Kaşık gaga.
Aha vurdum.
Dostlar şöyle sizlere göstereyim. Fazla mühre getirmedik, yolumuz çok uzundu diye. Şöyle dört sola dört sağa bir tane kanatlı kurduk. Şöyle Ömer abiyle bayağı bir uğraştık, kamış falan toplayıp iple bağlayıp getirdik. Şöyle bir güme yaptık kendimize. Şimdi inşallah sabırla bekleyeceğiz. Güzel av olur diye umut ediyoruz. Abi Ömer abim bugün bir aksiyon kamerasını unuttu. Artık onun vuruşları da ben çekeceğim. Tüm avcı dostlara rastgele.
Rast gelsin.
Hı? Abi dönsene. Abi sağ sende, sol bende. Bir, iki, üç. Parti geliyor, parti yeşil. Abi sessiz sessiz sessiz. Yeşil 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 yeşil. Bir, iki. Çok uzak, çok uzak. Hepsi yeşil abi, hepsi yeşil. Tamam. Ya biz keşke bu yeşilleri atsaydık. Evet.
İki tane geliyor.
Tamam. Tamam.
Niye atmadın ya?
Geç kaldım.
Çok geç kaldın.
Çok.
Ha, niye atmadın?
Gel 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 gel. Abi, abi. Bir. Yanımız doldu ördek. Bu iki tane geliyor. Abi sağımız solumuz doldu ördek. Tamam. Tamam abi. Abi bir, iki, çok uzak. Çok uzak.
Atabilirdik ama. Arkadan gelen var, gelen var, gelen var. Gelen var, gelen var, gelen var, gelen var.
Yaklaştırsa atacağız. Yaklaştırırız. Hepsi yeşiller abi.
Kaşı kaşı.
Işık kalkıdır. Görüyor ya.
Evet.
Yok seni ile bu aradan görüyorum lan.
Yok. İmkansız abi.
Hepsi bizi gördü. Ha, onlar bizi görüyor.
Şu parti geli parti sessiz ol.
Görüyor yok. Güneş buradan vuruyor. Biz biz yapamadık bu güveyi. Çok seyrek oldu. Sabah mesela şimdi.
Aldım.
Harikasın.
Evet dostlar. Şöyle bir kaşık gaga almak nasip oldu.
Geliyor abi. Geliyor. Tamam, tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam. Bir, iki,
Aha vurdum. İndirdim onu. Aha yaralı.
Yaralı kuş.
Gördüm. Dönebilir. Tamam.
Bir ördek daha aldık çok şükür. Ula ula.
Dostlar şöyle bir kaşık gaga daha aldık canlı. Hemen kesmem lazım bunu. Dostlar şimdi Ömer abiyle bekten çıktık. Mangal yakacağız, güzel bir ördek, ördek ızgara yapacağız. Ondan sonra akşam beki yapacağız. Ömer abi ördeği ayıkladı. Kemiğinden ayırdı. Şimdi suya bıraktı. Şöyle mangalımız da artık göz düşmeye az kaldı. Güneş daha şöyle karşıda. İnşallah güzel bir ızgara yapıp yiyeceğiz. Sebzelerimizi attık. Zaten iki kişiyiz. Üç domates, üç biber, bir tane de patlıcan.
Sen senin üzerinde nasıl?
Güzel bir köz salatası yapacağız. He?
Bunu ikiye bölerek.
Ayır onu, ayır he.
Ha?
Ayır ayır.
Değil mi?
Ele eline kırsan da olur ya. Ayırsan daha güzel olur ama. Dostlar bugün biraz döküntüyüz. Ama sabah erken saatlerden karanlıktan yola çıktık zaten. Ömer abiyle geldik. Önce bir kamış kestik. Daha sonra gümemizi hazırladık. Mührelerimizi attık. Çok fazla av çalışmadı ama şükürler olsun ikimiz de tüfek attık. İkimiz de avımızı yaptık. Şimdi Ömer abi vurduğumuz ördekleri güzelce bir ayıkladı, terbiyeliyor. Ben de közde sebzeleri közlüyorum. Sebzeler közlendikten sonra Ömer abi artık sebzeleri bize güzel bir köz salatası yapacak. Ondan sonra ördeklerimizi pişireceğim. İnşallah keyifle yiyeceğiz.
İçin sakladık ya abi.
Neredeyiz? <laughs> Tamam aha mis gibi abi. Ha? Hemen abi av salatamızı yap. Evet dostlar, şimdi her zaman yaptığımız gibi ördeğimizi yağlayarak pişireceğiz. Ömer abi de bir yandan köy salatamızı yapacak. Ateş tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi artık ördekleri atma vakti gelmiştir.
Sen ne yaptın burayı yok?
Hı?
Burada ördeklere baktılar ha.
Hı?
Gel, gel. Ya Allah.
Of of of.
Bak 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 yaptım. Kenara bak kenara.
Gördüm.
Gördün?
Hı.
Beş tane. La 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 la. Alım kesin iş yap. Ya kesin geçiyor. İşte bunu yapmadan var ya. Gitmeyeceksin kardeş.
Abi bunu yapmadan av yerini bulmuyor ya. Av olmuyor yani ha.
Hmm. Olmuyor vallahi olmuyor. Ya. Çiçek.
Of of of. Abi insan böyle bir keyfi, böyle bir tadı başka nerede bulabilir abi av dışında be?
Bu anlamda vallahi.
Yok abi ya.
Evet. Bu anlamda çok güzel.
Yanına bir de soğan doğradık mı abi? Ömer abi tamamdır ha.
Var mı soğan? Harika.
Abi çıkar köz salatamızı.
Böyle bunu nereye doğruyor? Böyle buraya koyayım.
Ya salatanın yanına ha.
Buraya at.
Bismillah.
O zaman dörde bölüyorum.
Ha.